Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul takipçilerimiz, <clears throat> kıymetli abonelerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Altay Denizkent mahallesinde Gönen Çanakkale ya da Bursa Çanakkale otoban yolundan aşağıya indik ve sahile, denize doğru iniyoruz değerli izleyiciler. Burası Gönen ilçe merkezine yaklaşık 25 kilometre mesafede Altay Denizkent ve Çifte Çeşmeler Kınalar Mahallesi olmak üzere 3 tane Gönen'imize bağlı 3 mahalle var burada. Bunlar denize 200 metre ile 3 kilometre arasında değişen, burada 290 ile 500 290 ile 522 metrekare arasında değişen arsalarımız var burada değerli izleyiciler. Görüyorsunuz sahil, kumsal. Şöyle Oğuz dur burada. Olduğun yerde dur Oğuz. Ben şöyle bir çevreyi tanıtayım. Sonra sahile ineriz. Bakın değerli izleyiciler, burada hep böyle bu şekilde villalarımız var. Yeni yapılan, bitmiş, oturulur durumda olan. Burada hep yazlık villaların bulunduğu bir bölge burası. Hemen karşısı deniz. Sağdan devam et Oğuz. Burada denize 300 metre ile 3 kilometre arasında değişen villa imarlı arsalarımız var değerli izleyiciler. Şimdi bu görmüş olduğunuz alan sahili oluyor, kumsal oluyor, kafeteryaların bulunduğu, marketlerin bulunduğu bölge. Görüyorsunuz hemen sağ tarafımızda villalar var. Burada da tadilat yapılan bir villamız var şu anda gördüğünüz gibi. Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda Balıkesir Gönen Çifte Çeşmeler Mahallesi'nde bulunan arsalarımıza yaklaşık 300 metre mesafede sahil kenarındayız. Görüyorsunuz masmavi deniz, karşısı Erdek, Avşa Adası, Denizkent, Çifte Çeşmeler Mahallesi. Şimdi çekimini yapacağımız arsa görmüş olduğunuz sahile, denize sadece 300 metre mesafede. Tabii 300, 600, 800, 1 kilometre ve 3 kilometre arasında değişen burada arsalarımız mevcut değerli izleyiciler.
Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda arsamızın başına gelmiş bulunmaktayız. Az önce söylediğimiz gibi burası Çifte Çeşmeler Mahallesi. Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı. Sahile, denize sadece 300-400 metre mesafede 290 metrekare ile 522 metrekareden oluşan burada yaklaşık 10-15 tane arsamız var. Hepsinin mesafeleri arsanın konumuna göre, fiyatına göre değişiyor. Mesela burada 290 metre bir arsamız var. Denize hemen yürüme mesafesinde 300 metre mesafede. Elektrik direğimiz burada. Aydınlatma direği burada değerli izleyiciler. Şöyle indireyim ben. Şimdi Oğuz arkadaşımız da arabanın içinden çekim yapıyor. Çok rüzgar var. O yüzden söylediklerimiz net anlaşılsın diye Oğuz'u arabanın içine bindirdik. Çekimimize öyle başladık sevgili takipçilerimiz. Burada elektrik sorunumuz yok. Elektrik gösterdiğim gibi burada. Aydınlatma direği de burada. Burada da görmüş olduğunuz alanda da 290 metre villa imarlı bir arsamız var değerli izleyiciler. Arsamızın yolu gayet düzgün. Biraz sonra çekimlerimizde göstereceğiz. Bu ara yolları sağlam malzeme çekmişler. Ana yollara asfalt yapmışlar. Çok harika olmuş. Çok güzel, çok güzelleştirmişler buralarını sevgili takipçilerimiz. Burası Çifte Çeşmeler Mahallesi, Kınalar Mahallesi ve Denizkent Altay Mahallemiz. 3 tane sahile yakın. Bir de Kınalar Mahallemiz var pardon. Burada bu 3-4 mahallemiz denize çok yakın bir mahalleler. Burada da 290 ila 520 arasında değişen villa imarlı arsalarımız var değerli izleyiciler. Elektrik sorunumuz yok, su sorunumuz yok. İmarla alakalı, inşaatla alakalı, ruhsatla alakalı hiçbir problemimiz yok sevgili takipçilerimiz. Buraya 2 kat, 2,5 kat villamızı inşa edersiniz. Çifte Çeşmeler Mahallesi, Altay Denizkent Mahallemiz doğasıyla, havasıyla ve bol oksijeniyle bilinen bir mahalle burası sevgili takipçilerimiz. Burası genellikle astım, kronik rahatsızlıkları ve nefes darlığı çekenlerin genellikle burada kalıp hayatına, ömrüne, ömür katan bir havası var burada değerli izleyicilerimiz. Şu görmüş olduğunuz ağaçların yaklaşık 300-400 metre ilerisinde Bursa, Çanakkale otoban yolu geçiyor. Yani burası Çanakkale'ye 100, Gönen'e 25, Bandırma'ya da 40 kilometre mesafede. Ulaşım anlamında hiç sorun yaşayamayacağınız bir mahalle burası değerli izleyiciler.
Peki İbrahim Bey, buraya ulaşım nasıl sağlanabilir?
Ulaşım nasıl sağlanabilir? Şimdi İstanbul'dan veya büyük şehirlerden gelenler için deniz ulaşımıyla gelmek isteyenler Bandırma'ya, Bandırma feribotuna İstanbul'dan
Yeni Kapı.
Yenikapı'dan Bandırma'ya gelebiliyorlar. Ama karadan gelmek isteyenler için de Bursa, Karacabey, Bandırma, Gönen, bu taraftan gelmek istiyorsanız Çanakkale'den de Biga üzerinden buraya gelebilir. Gönen'den de yaklaşık 25 kilometre buraya. Ancak Gönen'e gelmelerine gerek yok. Neden? Çünkü Bandırma'dan Gönen'e gittiğin zaman Gönen'den tekrar 25 kilometre geri gelmek gerekiyor. Bandırma Çanakkale yoluna devam ettikleri takdirde buraya rahatlıkla ulaşımı sağlayabilirler değerli izleyiciler. Deniz otobüsüne de feribota da yaklaşık burası yarım saat 25-30 dakika mesafede 40 kilometrelik bir yol var burada değerli izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz. Siz de böyle mis gibi havada bu bol oksijene sahip bir bölgede villamı yapayım, yazlığımı yapayım, İstediğim zaman denize giderim, istediğim zaman bu havayı teneffüs edip böyle bir hayat geçirmek istiyorum diyorsanız 0539 783 68 0 0543 365 76 25 numaralı telefonlardan bize ulaşabilirsiniz. Şimdi diğer birkaç tane daha arsamızdan da çekimler yapıp videomuzu sonlandıracağız. Şimdi diğer arsamızın çekimini yapmak üzere videomuza ara veriyoruz. Bakın arkadaşlar, bu yolumuz stabilize bir yoldu. Ama şu anda yolumuz ziftlenmiş ve çakıl çekilip asfalt malzemesi serilmiş. Yolumuz gayet süper olmuş sevgili takipçilerimiz. Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda yine Çifte Çeşmeler Mahallesi'nde 290 metrekarelik bir arsamız var burada. Arsamız şu görmüş olduğunuz resmi kadastral yolumuz. Tabii ki buraya plan projeli bir şey yaptığınız takdirde bu yollar malzeme çekilerek sağlamlaştırılacak. Hemen bakın, yaklaşık bir 50 metre 100 metre ilerisinde bir tane yeni yapılmış villamız var. Elektrik hatları çekilmiş. Karşıda elektrik direkleri çekilmiş. Burada elektrik hattı da var. Su hattı da var burada değerli izleyiciler. Şu görmüş olduğunuz resmi kadastral yoluna hemen ikinci parsel. Burada bir arsamız var. 290 metre. Hemen onun yanı şu görmüş olduğunuz yeşil koltukların bulunduğu yer değerli izleyiciler. Burada 290 metrekare yine aynı şekilde villa imarlı bir arsamız var.
Ve şu anda bulunduğum yer, şu an bulunduğum şurası resmi kadastral yolu. Şurası resmi kadastral yolu. Tabii yol açılmamış. Hemen resmi kadastral yoluna cephe 290 metrekare villa imarlı arsamız var. Burada da aynı şekilde elektrik ve su sorunumuz yok. Buraya plan projeli bir şey yaptığımız takdirde belediyemiz görmüş olduğunuz yolu yapacak. Şu aradaki resmi kadastral yolunda yapıp size teslim ediyor sevgili takipçilerimiz. Şimdi 520 metrekareden oluşan diğer arsamızı da çekip videomuzu sonlandıracağız değerli izleyiciler. Evet arkadaşlar, şu anda sonuncu arsamıza geldik. Çekimini yapacağımız sonuncu arsamıza geldik. Yoksa burada daha bir sürü arsalarımız var değerli izleyiciler. Burada hemen görmüş olduğunuz alanda 290 metrekare, evet şu görmüş olduğunuz alanda 290 metrekare görmüş olduğunuz ana yola, ana asfalta, yeni yapılmış asfalta ve yandan giden resmi kadastral yoluna cephe, köşe parsel 290 metrekare villa imarlı, denize sadece 1 kilometre mesafede burada arsamız var. Burada toplamda az önce dediğimiz gibi 290 ila 545 metrekare arasında değişen ve 55.000 TL ile 100.000 TL arasında değişen arsalarımız var değerli izleyiciler. Her bütçeye, her kesime hitap edebilecek sahile yaklaşık 1 kilometre mesafe ile 300 metre mesafe arasında değişen burada villa imarlı arsalarımız var değerli izleyiciler. Dediğimiz gibi burası deniziyle değil havasıyla bilinen, havasıyla ünlenen, çünkü genellikle kronik rahatsızlıkları olanlar, astım hastaları olanlar, bronşit hastaları olanların tercih ettiği bir bölge. Çok güzel bir havası var. Dünyaca bilinen 3. sırada Altay Denizkent mahallemizde sizlere villa imarlı arsalarımızdan 2-3 tanesini izlettik. Ama dediğimiz gibi burada alternatif daha bir sürü arsalarımız var. Siz de böyle arsaya sahip olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bizimle kalın değerli izleyiciler. 0539 783 68 0 0543 365 76 25 numaralı telefonlardan bize ulaşabilirsiniz sevgili takipçilerimiz.
Ben sözü şimdi Oğuz'a bırakıp videomu sonlandırmak istiyorum. Evet Oğuz, öncelikli olarak ben sorayım sana. Müşterilerimizi yerine ben sorular sorayım sana.
Tabii ki. Buyurun İbrahim Bey.
Şöyle aşağı tarafa geç. Şimdi bu tanıttığımız yer, şöyle gel Oğuz, biraz daha bu tarafa gel. Heh. Şimdi tanıttığımız yer öncelikli olarak neresi?
Şu an Altay Denizkent ve Çifte Çeşmeler'de bulunmaktayız.
Ve Çifte Çeşmeler. Tamam.
Gönen'e yaklaşık 10 Gönen'e yaklaşık 25 kilometre mesafede.
25. Hı hı.
Sol taraf gösterdiğim bu İstanbul, Bursa istikameti.
Evet. Bursa yolu.
Bursa yolu. Sağ tarafla gösterdiğim şu an otobüsün gittiği istikamette Biga, Çanakkale istikametine ilerlemektedir.
Heh. Tamam. Tamam. Şimdi Oğuz ben sana sorayım, sen cevaplandır.
Tabii ki.
Şimdi burada insanlar tamam geldi buraya, hoş güzel. Evini de yaptı.
Evet.
Villasını yaptı, yazlığını yaptı. Ne hayalinde ne plan proje varsa yaptı diyelim. Peki burada sahili var mı bunun? Kumsalı var mı? Plajı var mı?
Kumsalı sahili,
Restorantı, kafeteryası, ne bileyim çay bahçesi var mı?
kumsalı sahili her şeyi mevcut olan bir yerdeyiz şu anda.
Tamam.
Kafeteryaları mevcut.
Tamam.
Aileyle çok güzel dinlenebilecek yerler mevcut.
Tamam.
Camimiz var. Camilerimiz var.
Oo, cami de var burada.
Evet.
Tamam.
Yani tam bir çok güzel bir havaya sahip şu anda.
Hı hı.
Zaten bunu duymuşsunuzdur. Türkiye'nin ikinci, üçüncü hava sahasına sahip olan bir yerdeyiz.
Üçüncü. Hı hı.
Çoğu hastalarımızın da burada şifa bulduğu bir ortamdayız şu anda.
Evet, evet, evet.
Gerçekten ben de Gönen'den buraya geldiğim için şu an çok güzel bir oksijene sahip olduğumu hissettim. Elektriği, suyu problem olmayan güzel bir yer.
Şimdi Oğuz, seninle birlikte yaşadığımız bir hikayeyi de anlatalım izleyicilerimize.
Tabii ki.
Şimdi değerli izleyiciler, bundan yaklaşık bir ay, 1,5 ay öncesinde Oğuz kardeşimize buradan bir arsa sattık.
Evet, doğrudur.
Arsa verdik. Oğuz kardeşimizin aldığı arsanın yan tarafında bir vatandaş vardı. İsmini veya kimliğini çok fazla telaffuz etmek istemiyorum. Yaklaşık bundan 25 yıl önce bir rahatsızlığından dolayı, ismini söylemek istemediğim bir rahatsızlığından dolayı 6 aylık bir ömrün kaldığını söylemişler vatandaşa. O da çalışmış olduğu kurumdan, işinden malulen emekli olup ayrılıyor. Sonra tesadüf burada bir arkadaşın yanına geliyor. Aradan yaklaşık bir 8-9 sene sonra, 8-9 ay sonra tekrar kontrollere gittiğinde doktorun ilk söylediği şey, nerede tedavi oluyorsan git orada tedavine devam et demiş. Şahıs da demiş ben herhangi bir tedavi olmadım. Herhangi bir ilaç kullanmadım. Demiş olamaz yani, nasıl oluyor bu böyle? Şu an anlatırken bile tüylerim tiken tiken oluyor arkadaşlar.
Sonra da demiş ki Denizkent'te kaldım ben. Arkadaşımın yanında 8 ay kadar. O zaman nereden geldiysen, hangi havayı telaffuz ettiysen, nerenin suyunu içtiysen orada yaşamaya devam et demişler. Yaklaşık 24 sene oldu diyor. Hala yaşıyorum diyor. Böyle bir şeye şahit olduk burada. Bunun gibi çok örnekleri var.
Bunun gibi çok örnekleri var, evet.
Bunun gibi çok fazlasıyla örnekleri var. Ama bizzat birebir yaşadığımız olayı size anlatmak istedik. O yüzden gerçekten laf olsun diye söylemiyoruz. Yani malı satmak için ya da bilmem ne yapmak için söylemiyoruz. Denizkent dediğimiz bölge gerçekten ama havasıyla bak özellikle yine söylüyorum, sahiliymiş, kumsalıymış, plajıymış, restorantıymış, kafeteryalarıymış, hepsini bir kenara attım sevgili takipçilerimiz. Burası havasıyla bilinen, havasıyla ünlenen ve çok harika bir havaya sahip bir bölge burası. Ufak bir rahatsızlığınız, ufak bir kronik hastalığınız varsa mutlaka ama mutlaka Balıkesir Gönen, Çifte Çeşmeler, Kınalar, Altay Denizkent'ten, bizden demiyorum bak, buradan bir arsa almanızı ve bu arsanın içerisinde ufak da olsa yaşayabileceğiniz kadar, yani villa, ne bileyim işte dubleks, triplex yapmanıza gerek yok. Yine söylüyorum, buranın havası için burada konaklayabileceğiniz, kendi ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz kadar bir ev yapın kendinize. Ama burada mutlaka ve mutlaka 3-5 ay bir kalın, görün. O zaman zaten anlayacaksınız. Tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Bizimle kalın değerli izleyiciler.